Cumhuriyet bir yönetim şeklidir. Her yıl olduğu gibi bu yıl da yirmi dokuz Ekim günü Cumhuriyet Bayramımızı coşkuyla, sevinçle kutladık. Bugünü bize armağan eden Atatürk'e minnet borçluyuz.
Biz Türk halkı olarak Atatürk'ün başlattığı bu yönetim biçimini sonsuza kadar ilerleteceğimize ant içiyoruz. Bütün Türk vatandaşlarının Cumhur yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla ve sevgiyle kutluyorum.
Cumhuriyet Bayramı bizim için çok önemli bir bayramdır. Yönetim şeklimiz Cumhuriyet olduğu için kendimi şanslı hissediyorum. Cumhuriyetle yaşamaktan gururluyum. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Cumhuriyet, halkın kendi kendine yönetim biçimidir. Mustafa Kemal Atatürk'e bize bıraktığı bu miras için sonsuz teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet demokratik bir ülkenin bozulmaz simgesidir. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet demokratik demektir. Demokrasi kendi kendini yönetme biçimidir. Türkiye e, demokratik bir ülke oldu. Atatürk'e minnettarız. Hepimizin Atatürk'e bir borcu var. Bunun için elimden ne geliyorsa yaparım. Herkes yapmalı. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Türk milletinin karakterine en uygun yönetim şekli cumhuriyettir. Cumhuriyet demokrasidir, özgürlüktür, eşitliktir. Bir Türk genci olarak Cumhuriyeti ilelebet koruyacağıma söz veriyorum. Yaşasın Cumhuriyet!